Herkese merhaba arkadaşlar. Bu benim ilk videom. Bunu sizlerle paylaşmak istedim. Umarım daha fazla videolarla karşınıza çıkarım. Benim adım Mehmet. Ben bir tırcıyım. Şimdi size tırcılık kurallarından bahsedeyim. Herkes tırcı olmak istiyor. Çok parası varmış, şöyleymiş, böyleymiş, falanmış, filanmış. Hepsinin amına koyayım. Önemli olan kafa rahat olsun yeter. Anladınız mı? Yine tırcı olmak isteyen tırcı olsun. Ama nasıl diyeyim size, kısa mesafe, fabrika içi, fabrika arası, organize bölgelerinde. Mesela şu an benim yaptığım gibi. Ben 2014'ten beri tırcılık yapıyorum. Yaşım 35. 6-7 yıl, 8 yıl belki uzun yol çalıştım. Ve kendi tırımda o zamanlar. Krediyle almıştık. Enişteli ortak. Sonuç olarak 0'a 0 zarar ettik. Artı eksi de kapattım. Ayrıldım ortaklıktan. Tırcılığı bıraktım. Ama sonra bir gün enişte aradı. 3 günlük yardıma gel dedi. 3 günlük yardıma geldim. Şu an yıllardır buradayım. Neden buradayım? Çünkü kafam rahat. Saatli çalışıyorum. 2 vardiya, 12 saat normalde 8-8. Ama benim işim 6'da bitiyor. Gece vardiyasında olduğumda 5'te bitiyor. Gündüzde de 6'da bitebiliyor. Genelde 6'da bitiyor işin. 8'de gelen 6'da paylaşabiliyorum. Kimse karışmıyor. Kafan rahat. Yok yol derdim güzel yok. Hani günde 5 sefer atıyorsun. 4 kilometre, 4 kilometre, 8 kilometre, en fazla 10 kilometre gidip geliyorsun. 5 seferden 50 kilometre yapar. Günlük, öyle diyeyim size. Yani 10 saat çalışıyorsun. Kullandığın araba zaten kaç saat araba kullanırsın? 2 saat, 3 saat araba kullanırsın en fazla. Kafa rahat. O yüzden tırcılık yapmak isteyen arkadaşlar böyle bir tırcılık yapabilirsiniz. Maaş olarak da hemen hemen aynı gibi yani. Şimdi uzun yolda işte şu kadar o kadar alıyorsun ama yemesi var, içmesi var, evinden uzaksın, uykusuzsun, yorgunsun. Bunları hesaba katmıyorsun. Onun için böyle çalışacaksın arkadaş. Aynı maaşı alacaksın, her akşam evinde olacaksın. Rahat iş. Yani tırcı olmak isteyen olabilir, tekrar söylüyorum. Şu anda zaten hani ehliyet fiyatları bayağı bir arttı duyduğum kadarıyla.
Manisa organizasyonda fazla tecrübe gerek yok. Zaten burada tecrübeyi zamanla kazanıyorsun kendin. Başka ne diyeyim tırcılık hakkında size? Tırcılık güzel bir şey ya. Yani ben yıllardır yapıyorum. Hani çok yıprandım ama alıştım yani, güzel bir şey. Size de tavsiyem, tırcı olmak istiyorsanız dediğim gibi macera arıyorsunuz, uzun yola gidin. Hatta Avrupa'ya gidin. Gelin hani <clears throat> ne bileyim kapılarda günlerce, haftalarca sıra beklersiniz. Böyle düşünün yani. Hani psikolojikmen çöküyorsunuz, anladınız mı? Yorulmasanız böyle psikolojikmen yoruluyorsunuz. Burada öyle bir derdin yok. Hani araban biraz eski olur. Anladın mı? Ama kafan rahat olur. Maaşını alırsın, aynı maaşı alırsın. Türkiye'ye çalışanlar kaç para mesela? 40 bin lira, 50 bin lira para mı geçiyor ellerine en fazla? Burada da zaten 40-45 bin para alıyorsun. Aynı hesap. 3 saat, 4 saat araba kullanıyorsun en fazla. Çalışan 10 saat, 12 saat en fazla. Ne bileyim, böyle iş yapın. Ha şimdi diyeceksiniz ki işte sen şöyle böyle. Ya herkes kendi bakış açısı vardır. Kimi farklı da film ama bazıları boş teneke. Hepsinin amına koyayım yalandan. Yok şöyledir. Hepsi yalan amına koyayım. Yok Avrupa çalışın şöyle oluyor. Yok böyle oluyor. Hepsi yalan amına koyayım. O tenekeler boş teneke yani. Hep boş ses çıkıyor böyle çat çat çat. Ya yaptığımız 20, 25, 30 kilometre hızla gidiyorum. Kafam rahat, yavaş yavaş. Bir diye açtım. Bir fabrikada yeni çıktım. Şu an yoldayım. Depoya gidiş dakika kaç dakika görürsünüz yani. Yani 10 dakika. Yaptım kilometrede 4, 4, 4,5 kilometre. Şu an depoya geldim, size göstereceğim. Depo da şu anda tam karşıda zaten. Kamerayı döndüremiyorum. Tabii ayrı mesele. Güzel iş ya. Siz de tırcı olun. Dediğim gibi evlisiniz hele zaten muhakkak yani böyle bir işte çalışın. Saatli işte. Yani güzel paranızı alırsınız. Kafanız rahat olur. Karışanınız olmaz. Fabrikada mesela kapalı alanda çalışacaksın. Amirin olacak, memurun olacak. O diyecek o şunu yap. Ya hepsi boş muhabbet ya. Bak tırda istediğimi yapıyorum. Telefonla oynuyorum, konuşuyorum, video çekiyorum. Bana kimse demiyor sen neden böyle hızlı gittin, neden yavaş gittin, neden telefonla konuştun. Anladınız mı? Böyle yani.
Tırcılık güzel bir şey. Yani macera seviyorsanız uzun yol çalışırsınız. Altınıza son model tırları verirler. Hani ne bileyim, karda, buzda, sıcakta, soğukta sıra beklersiniz. Mal indirmezler, yolda lastik patlar, yolda araba arıza yapar. Stres yani, anladınız mı? Stres. Kısa mesafe her zaman iyidir. Şimdi ben gidiyorum zaten. Bu videoyu ben ilk kez çekiyorum. <clears throat> Yani bunu atacağım. Ama şimdi çekiniyorum da ilk kez video çekiyorum. Millet diyecek sen ne konuşuyorsun, ne konuşuyorsun. Ben bildiklerimi konuşuyorum arkadaş. Ben Türkiye'nin iç sesi olmak istiyorum, anladınız mı? Yalandan dolandan hiçbir şey olmayacak. Tamamen orijinal, doğal. Neysem o. Ben yalansa yalan, yanlışsa yanlış, doğruysa doğru derim. Yani götüm başım oynamaz. Hani milletin gözüne girmek için yalan söylemem. Dediğim gibi yani böyle bir video çekmek istedim sizlerle. Bunu da paylaşmak istiyorum. İnşallah beğenirsiniz. Ya da beğenmezsiniz, canınız sağ olsun. Hani yine de ben paylaşacağım videoyu. Karar size kalmış. Bu videonun devamları gelecek. Daha sonra tabii duruma göre bakacağım. Bekliyorum yani, hepinizden destek bekliyorum. Yorumlarınızda bekliyorum. Yazın yani. <clears throat> Her türlü sorulara cevap verebilirim. İstediğiniz sorulara videosunu çekebilirim. Bu benim arabam. Iveco 2003 model. Eurotech. Tamam mı? Böyle bir arabam var. Gerçi şoförüm. Ayrı mesele. Fabrikada geldim. Fabrikada burası. Kaç dakika olmuş bakalım. 8 dakika. Yani 8 dakika yol geliyorsun fabrikaya. Malı burada boşaltıyorlar. Boşaltma süresi yarım saat 40 dakika arası. 40 dakika sonra marş tekrar depoya. Depoda mal hazırsa yüklüyorlar hemen 40 dakikada. Hazır değilse yatıyorsun, uyuyorsun arabada. Yatağın var. 1 saat, 2 saat neyse. Yani dediğim gibi 4 sefer, 5 sefer ediyorsun günlük. Bu kadar. Sizden ricam, beğendiyseniz lütfen beğeni tuşuna basınız. Ve videonun devamlarını mutlaka sizinle paylaşmak istiyorum. Konuşamıyorum şu anda, ilk videom. Hani acemilik var, stres var, sıkıntı var hani ilk videom olduğu için. Çünkü alışkın değilim. Böyle bir karar aldım. Gece saat şu an 1'i geçti. Canım sıkıldı, ondan yaptım. Hepiniz kendinize iyi bakın. Hepinizi seviyorum. Teşekkürler. Sağlıcakla kalın, aşkla kalın. Biriz, bin olma dileğiyle.